Sporun ve magazinin birleştiği tek program Spor Magazin'e hoş geldiniz. En heyecanlı yarışlardan en özel röportajlara, en sıcak dedikodulardan şampiyonluk kutlamalarına kadar birbirinden iddialı haberlerimizle sporun nabzını birlikte tutmaya hazır mısınız? Spor Magazin yeni bölümüyle başlıyor.
Sevdiğiniz sporculara dair son dakika gelişmelerinin değişilmez adresi Spor Magazin bu hafta yine dop dolu. En heyecanlı yarışlara, şampiyon olup göğsümüzü kabartanlara, heyecanla takip ettiğimiz sporcuların özel açıklamaları ve boksun efsanelerinin aylardır beklenen maçı hakkında son gelişmeler. Spor Magazin her hafta olduğu gibi bu hafta da yine renkli ve heyecanlı bir bölümle sizleri bekliyor.
Fenerbahçeli futbolcu Çağlar Söyüncü, moda tasarımcısı sevgilisi Serra Pakdemir'le geçtiğimiz haftalarda nişanlanmıştı. Ünlü çift Bodrum'da dünya evine girdi.
Fenerbahçe'nin milli futbolcularından Çağlar Söyüncü geçtiğimiz hafta moda tasarımcısı sevgilisi Serra Pakdemir'le nişanlanmıştı. on dört Haziran'da başlayacak olan Avrupa Futbol Şampiyonası için Türkiye A Milli Futbol takımına çağrılan Çağlar Söyüncü, hazırlık maçları öncesinde dünya evine girdi. Bodrum'da nikah masasına oturan çiftin düğününe futbol dünyasından pek çok isim katıldı. Düğün sonrası düzenlenen partide ünlü D J çiftin yakın arkadaşı Mahmut Orhan da sahne aldı.
Mike Tyson Jake Paul maçı için nefesler tutuldu. elli yedi yaşındaki eski dünya ağır siklet boks şampiyonu Mike Tyson kendisinden otuz yaş küçük Jake Paul'la yirmi Temmuz'da ringe çıkacak. Ancak ünlü boksörden gelen haber sevenlerini korkuttu. Tyson'ın Miami'den Los Angeles'a giden uçakta rahatsızlandığı açıklandı.
Mike Tyson Jake Paul karşılaşması heyecanla bekleniyor. Spor severlerin yirmi Temmuz için geri sayımı sürerken eski dünya ağır siklet boks şampiyonu Mike Tyson'dan korkutan bir haber geldi. Miami'den Los Angeles'a giden uçakta rahatsızlandığı öğrenilen Tyson'ın durumuna ilişkin açıklamada bulunuldu. New York Post'ta yer alan habere göre ünlü boksörün temsilcileri, neyse ki Bay Tyson gayet iyi. İnişten otuz dakika önce ülser nedeniyle midesi bulandı ve başı döndü açıklamasında bulundu. Yapılan açıklamada uçuşun gecikmesi tıbbi müdahalesinin neden olduğu yönündeki haberler yanlıştır. Bu iki saatlik gecikme uçaktaki klima sorunundan kaynaklanıyordu ifadelerine de yer verildi. Efsanevi eski boksör ve dünya ağır siklet boks şampiyonu Mike Tyson, ünlü YouTuber Jake Paul'la yıllar sonra yeniden boks maçına çıkacak. yirmi Temmuz'daki dövüş seksen bin oturma kapasiteli A T and T stadında gerçekleşecek. Tyson Paul maçını Netflix yayınlayacak. Mirror gazetesinin iddiasına göre Netflix yayın hakkı için kırk milyon dolar ödedi. Amerika medyasına göre maç Netflix'in de canlı yayınlayacağı ilk spor müsabakası olacağı için platformunda tarihine geçecek.
Basketbolcu Caner Erdeniz'le mutlu bir evliliği olan Müge Boz şimdilerde ikinci çocuk heyecanı yaşıyor. Doğum için gün sayan ünlü isim ikinci bebek sonrası çocuklarına eşit sevgi verip vermeyeceği hakkında korkularını takipçileriyle paylaştı.
iki bin on dokuz yılında basketbolcu Caner Erdeniz'le Barcelona'da nikah masasına oturan oyuncu Müge Boz, geçtiğimiz aylarda ikinci kez anne olacağını müjdelemişti. Hamilelik pozlarını sık sık takipçileriyle paylaşan Müge Boz, doğuma sayılı günler kala yaşadığı korkuları takipçileriyle paylaştı. Kızı Vina ile bir dizi fotoğrafını paylaşan Boz, ikinci bebeğimin doğmasına günler var. Artık sadece Vina'mın annesi değilim. Sevgimi, ilgimi, zamanımı, her şeyimi paylaştıracağım başka bir çocuğum daha olacak. Becerebilecek miyim, ikisine de eşit sevgi verebilecek miyim diye endişelenmem normal mi? Vina ile bir daha hiçbir zaman tek başıma olmayacağım diye üzülmem, ağlamam normal mi? Diyerek korkularını anlattı. Caner Erdeniz'in de eşinin paylaşımına, dünyanın en güzel annesi, sen merak etme, benim kalbimde hepinize yetecek kadar sevgi var. Vina ilk göz bebeğimiz, her zaman evimizin neşesi, sarı fırtınası olarak kalacak her zaman. Sevgi dolu kalbiyle kardeşini kucaklamak için sabırsızlanıyor. Her şey daha da güzel olacak, merak etme sen, her zaman yanındayım yorumuyla desteğini gösterdi.
dört Nisan tarihinde kızı Mina İpek'i kucağına alan Eda Ece şimdilerde anne olmanın tadını çıkarıyor. Tüm vaktini bebeğiyle geçiren Ece kızıyla yeni pozunu takipçileriyle paylaştı.
Uzun yıllardır birlikte olduğu basketbolcu Buğra Tuncer'le yirmi bir Haziran'da nikah masasına oturan, beraberliklerini evlilikle taçlandıran Eda Ece, dört Nisan'da kızı Mina İpek'i kucağına almıştı. Şimdilerde ekranlardan uzak olan ve bebeği Mina İpek'le ilgilenen Eda Ece'den kızıyla yeni bir paylaşım geldi. Ünlü oyuncu kızı kucağındayken çekilen kareye kendine bu kadar yüklenme. E T filmindeki anne günlerce evinde yaşayan bir uzaylı vardı ve fark etmedi notunu düştü. Öte yandan Ece geçtiğimiz haftalarda ilk anne kız pozunu paylaşmıştı. Kızının yüzünü göstermeyen ünlü isim paylaşımına Minam minnoşumla günler böyle geçiyor notunu düşmüştü.
Milli futbolcu Bertuğ Özgür Yıldırım'ın gönlünü Ala Toker'e kaptırdığı ortaya çıktı. İkili ilk kez yan yana İstinye'de görüntülendi.
A Milli Futbol Takımı'nın iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası için belirlenen geniş aday kadrosunda yer alan Bertuğ Yıldırım, daha sonra yapılan açıklamaya göre Ümit Milli Takım'ın aday kadrosuna dahil edildi. Habertürk'ün haberine göre Fransa Lig bir ekibi Rennes'de forma giyen Bertuğ Özgür Yıldırım yeni bir aşka yelken açtı. Bertuğ Yıldırım Toker'le ilk kez İstinye'de görüntülendi. Bertuğ Yıldırım'ın yanında Rennes'den takım arkadaşı Doğan Alemdar, Ala Toker'in yanında ise yakın arkadaşı Danla Bilic vardı.
otuz beş yaşındaki eski futbolcu Mesut Özil şimdilerde sık sık değişimiyle gündeme geliyor. Emekli olduktan sonra kendisini vücut geliştirmeye adayan Özil'in X'te yayınlanan bir karesi sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. İşte detaylar.
Mesut Özil'in son halini görenler vücudunun dönüşümü karşısında şaşkınlığını gizleyemiyor. otuz beş yaşındaki Özil, Werder Bremen, Real Madrid ve Arsenal gibi takımlardaki Avrupa kariyerinin ardından önce Fenerbahçe'nin sonra da Başakşehir'in yolunu tutmuştu. Emekli olduktan sonra Özil değişimiyle dikkat çekiyor. Son olarak X'te yayınlanan bir fotoğrafta oyuncunun iri fiziği sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Özil ve arkadaşının fotoğrafını yayınlayan hesap, Mesut Özil çok farklı görünüyor ne yazık ki notunu düştü. Özil bir süredir vücut geliştirme antrenmanları yapıyor. Bu anları sosyal medya hesabından paylaşıyordu.
Hatayspor'un eski teknik direktörü Volkan Demirel'le Zeynep Demirel'in boşanacağı iddiası gündeme bomba gibi düşmüştü. Ünlü çift boşanma iddialarını yalanlamıştı. Volkan Demirel yaptığı paylaşımla iddialara son noktayı koydu.
Hatayspor'un eski teknik direktörü Volkan Demirel'le Zeynep Demirel'in boşanacağı iddiası gündeme bomba gibi düşmüştü. Ünlü çift boşanma iddialarını yalanlamıştı. Volkan Demirel son paylaşımıyla gündeme geldi. Zeynep Demirel'le boşanacağı iddia edilen Volkan Demirel ayrılık iddialarına fotoğrafla yanıt verdi. Eşiyle bir davete katılan Volkan Demirel birlikte çekildikleri fotoğrafı yorumsuz notuyla paylaştı. Zeynep Demirel ise aynı anlarda selfie çekerek takipçileriyle paylaştı. Takipçilerinden kaptan nerede mesajları gecikmedi.
Bize ayrılan sürenin burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine spor dünyasının nabzını birlikte tutacağız. En sıcak haberleri yine ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Number One ekranlarından da ayrılmayın. Hoşça kalın.